Hadi gidelim.
Şimdi şunlar bir gitsin.
Evet.
Şimdi beyler şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere.
Şu sesi de bir kıstık mı?
Kaç kişi bunlar? Takribi bir istihbaratınız var mı?
Müdürüm Otto ay pardon.
Şu sesi bir tık kısmam lazım arkadaşlar.
Dark Gang kaç kişi arkadaşlar? Bunlar bayağı kalabalıktır, haberiniz olsun.
Müdürüm 8-9'u var.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, elinizdeki silahlar kuvvetli.
Hiç sıkıntı yok müdürüm.
Biliyorsunuz.
Müdürüm şöyle bir şeyin üstünden geçmek istiyorum.
Heh.
Bizim silahlarımız kuvvetli lakin karşı tarafta AK-47 Uzi'ler mevcut.
Tamam. Ben de size o zaman M4 veriyorum. Bu kadar basit.
Tamam tamam.
Of be.
Hiç sıkıntı yok.
Hadi.
M4'ün yalnız kullanması bayağı bir deneyim gerektirir arkadaşlar.
Ya müdürüm, müdürüm.
PUBG'de çok kullandım.
Gelin gelin. Müdürüm.
Heh.
M4 çok fazla sekiyor. Haberiniz var değil mi?
Ama çok öldürücü.
Çok etkili ama çok fazla
Müdürüm.
Ya SMG de olsun o da olsun elinizde, anladın mı?
sekiyor.
Canım müdürüm, bir AP'm yok mu ya?
Anlaşıldı şefim.
Bana bir AP verin.
AP zayıf bu şehirde koçum.
Zayıf mı? Uzi'yle 3 tane adamı öldürdüm Uzi'yle.
M4 vereceğiz M4.
Otta bugün.
SMG'yi koyalım mı ya? Koyayım.
Tabii AP deneyimim çok olduğu için.
Maviden olması lazım. Teker teker alalım. Bakın şu an bu kim? Arda abi sen misin?
Yani SMG'yi koyuyorum geriye.
Açıl, açıl.
Tamam. SMG al koyma abi. Geri al. SMG de dursun üstünde.
SMG koyulur mu ya? Oğlum buradaki SMG ne? Bir sürü SMG var burada.
Mike koydu.
Biz aldık abi.
Niye AP pistol yok burada hiç?
Doldurttuk depoyu. Valla koy dedim koymadı.
Evet, niye AP yok?
Yakalamadınız mı? Bir tane koydum. Teker teker alacağız.
Alın arkadaşlar.
M4'ü görmedim.
Tamam aldım ben.
Teker.
Alan çıksın dışarı.
Aynen. Sırayla alan dışarı çıksın arkadaşlar. Alan dışarı.
Mermisi yok galiba.
Ha, orada şeyde var.
Büyük AR mermisi var onun.
Mermilikte.
Bu çanta nerede ya? Benim çanta almam lazım. Sığmıyor. 24 kilogram alıyorsun.
Kaç kişiyiz? Kaç kişi aldı? 3 tane var.
Ben almadım şefim. Alıyorum şimdi. Nerede ki? M4 nerede?
Ben kaldım hocam.
6 kilo büyük ağrı mermisi aldım burada.
M4'ü ben görmüyorum. Abi yukarılara mı koyuyorsun?
Telefonun yanında. Telefonun yanında bak. Ortada telefonun yanında. Direkt açtığın zaman hemen aşağı telefonun yanında.
Müdürüm denemek için şöyle bir sıkabilir miyim?
Sık sık.
Ha gördüm tamam.
Ay sese bak.
Yer yok ya.
Çekil ben alayım. <laughs> Boşaltta koy sen üstüne.
Tamam tamam. Bu silahı biliyorum ben.
2.
Hadi artık çıkalım.
Yalnız Riot da uçuyor arkadaşlar. 200 falan geçiyor yani 200'ü bu.
Nasıl?
Riot oğlum işte SWAT timinin aracı. Modifiye ettirdik bunu.
Almadın mı beni SWAT timine? Almadın mı SWAT timinin kaptanı?
Hı?
Almadın mı beni SWAT timine?
Oy. Ya daha şu an
Adamların bilgisi var değil mi gençler?
bilgisi var. Kendileri zaten kaşındılar.
Bir gidiyoruz yoklar. Daha sonra geleceğiz sanıyorlar.
Arkadaşlar bir mailde illegale bakar mısınız? Son durum nedir?
Herkes çelik yeleklerini taktı mı?
Olumlu. Ara sokaklara girelim. Ara sokaklara giriyoruz şefim.
Müddet istemişler. Müddet istemişler.
Yalnız siren açmamız lazım yaklaşınca, haberiniz olsun.
Şefim müddet istemişler.
051. Ne istemişler?
Müddet istemişler şu an yani biraz zaman istemişler bizden galiba.
Abi 5 kişiyiz biz, ne zamanı? Ben yemeğe gideceğim ya. Girsin lambur lumbur olsun işte. O zaman bir drone kaldırsam bir bak bakalım be. Azer.
Emredersiniz amirim. Ne kadar müddet istemiş arkadaşlar? Lan niye konuşamıyorum ben?
Biz de kaldıralım mı?
Ben kaldırayım arkadaşlar, yeter. Siz çevre güvenliğini sağlayın. Ne kadar müddet istiyorlar?
Sadece Azer kaldırsın. Azer bir gönder bakayım bir. Gönder gel. Ne yapıyorlar?
Gönderiyorum şefim.
Azer sakın patlatma ha.
Berkay.
Anlaşıldı.
Denemek için yaptım.
Oo şefim.
Ha.
Şefim aşırı kalabalıklar şefim. Hey maşallah.
Onlar gidecek stoplanmıştır gene.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kişi şu an garanti şefim.
Telsiz kontrol.
6 kişi garanti. Abi adam yok. İrfan çabuk.
5'te 5.
Çabuk.
İrfan çabuk bulunduğumuz GPS'e acil baskın atıyoruz.
Çabuk gel. Operasyonel elbiselerini giy gel.
Hemen hemen hemen.
Hemen baskın hadi.
1,
Kasadan SMG
Geliyorum.
2,
alabilirsin İrfan.
Tamam tamam geliyorum, sakin.
3, 4, 5, 6 kişi.
Depoda var. Depodan al. 6 kişi mi? Tamam. Biz de o zaman 6 kişiyiz değil mi?
6 kişi şefim. Şu an bir tanesi hareket ediyor.
Aha.
Bir tanesi hareket ediyor.
Nereye düştü?
İçeri giriyor. Malikaneye giriyor.
Ha.
Müdürüm biri bu işte oldu.
Berkay.
Nereye bu işte oldu?
Gitti. Göze kapandı.
Gel bizim David.
Hadi ya.
Şu anda tekrardan sayıyorum.
Berkay.
1, 2,
Bir dakika sessiz olun. Adam sayıyor. Ha.
3, 4, 5 kişi oldular şefim şu an. Birisi gitti.
Ha.
Berkay 2 are at bir 2 are.
Tamam. Nereye gitti?
Atayım mı?
Bilmiyorum, sola doğru gittiler.
At at bana derli.
Ne yapıyorlar şu an?
Şefim şu an bir hazırlık telaşı içindeler. Hani araçları dizmişler.
Yani neyine hazırlık yapıyor? Ha, girişleri kapatmışlar.
Sayıyorum araçları. Yo yo, giriş kapalı değil şefim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane araç var.
Var mı fazla bir tane daha? Bir tane.
<laughs>
Oo bir dakika.
Bunlar kalabalıktır hacı.
Silahlılar, kalabalıklar şefim.
Ne var silah ellerinde?
Şu an çok yaklaşamıyorum ama biraz daha alçaltacağım drone'u.
Çok şey yapma, ateş alırsın.
Çok şey yapmayacağım.
<laughs> Aynen.
Hemen üstlerine konacağım gözükmemesi açısından. Yüksekteyim, göremezler.
Adamsın. Tamam, gayet güzel. Koordinatları tespit et.
Şu an tam üstlerindeyim şefim.
Nasıl? Bir bak bakayım.
Çok güzel bir görüntü var şu an. Bakıyorum birisinde motor var.
Evet. Tamam.
2, 3. Hala 5 kişiler şimdi şu an.
Bence daha fazladır onlar. Onlar bizden zaman mı istemiş? Anlamadım. Biri öyle bir şey dedi.
Belli bir müddet istemişler ama.
Ben bakamam ona artık bu saatten sonra.
Onların zaman istemesin nedeni belli ya.
Abi adam çağırmasınlar. Gireceğiz, tarayacağız, çıkacağız. Şimdi öldürdüydük bile çoğunu. Şimdi benim bölgeyi görmem lazım.
Şefim drone kaldırın diyeceğim de.
Ama işte drone yok işte.
Vereyim müdür?
Şu an 2 kişi çatıda şefim.
Bende var.
2 kişi çatıya çıktı.
Kullanamıyorum ki ben onu.
3 kişi çatıda şefim şu an. 3 kişi.
Tamam, ben bir görüntüyü görmek istiyorum.
Oo.
Bana bir drone verebilir misiniz?
Veriyorum hemen.
Şefim yüksekten kalkmanız lazım ki bayağı görmesinler.
Tamam. Hangi şeyle patlatıyoruz onu da söyle de.
2. Hemen bu zaten bilgisayarla kontrol ediyorsun şefim.
Verdim müdürüm.
Laptopla kontrol ediyorsun drone'u.
Hı.
W'nun üstündeki 2'ye basarsan patlar. Bak ateş ediyorlar şefim. Bizi çağırıyorlar sanırım. Şefim şöyle söyleyeyim.
Nasıl Akhenaton ya? Akhenaton değil oğlum.
Eski Akhenaton, Morph Akhenaton'u.
Şefim.
Oğlum Akhenaton dışarıda la.
Şefim.
Heh.
İstiyorsanız dronları toplu bir şekilde kaldırıp bir toplu imha gerçekleştirelim havada.
Abi çok kötü olur ya. Drone bize lazım ya. Şu ben İrfan gelsin de.
Şey oluyor şefim, çantada yedek var zaten, bir şey olmuyor. Bu kim gelen?
Yavaş gel. Yavaş yavaş.
Lan kim geliyor? Kim geliyor?
Cover lan, cover lan.
Çatıya çıkıyor galiba.
Otoparkın çatısına çıktı.
İrfan, İrfan ne yapıyorsun orada İrfan?
İrfan sen misin o?
Oğlumla
Oğlum otoparkta ne yapıyorsun? Aşağı insene.
anlaşılıyor, sizi arıyorum da.
Manyak ya.
Şefim hepimiz şuraya cover alalım. Arkadaşlar hepiniz drone kullanmasını biliyor musunuz?
Evet.
Tamam. Çok güzel şefim. İrfan da gelsin. Toplu bir şekilde şefim.
Abi ben şu şeye bakmam lazım bir saniye be. Ben ayarlamam lazım bir dakika.
Tamam şefim. Emredersiniz. 2'ye sakın basmayın şefim.
Dur hemen şunu kurayım.
Aman aman. 2'ye sakın. Space kasıyla havalandırıyorsunuz. Shift kasıyla indiriyorsunuz. Onun haricinde Q, E ile sağ sol yapıyorsunuz şefim. Analog 8 5 7 8 yukarı 5 aşağı indiriyor kamerayı. Böyle girsek var ya şefim.
Kimi dövüyoruz?
Sesim geliyor değil mi?
Şu an
Hangi malikane
Geliyor geliyor.
4 tane drone var.
lan bu?
Şefim dümdüz ilerleyin. Bak tam böyle drone'u kaldırdınız ya. Sağının oradan dümdüz ilerleyin. Bu halı sahaların. Ben sizin drone'u görüyorum. Havalandırın, havalandırın, havalandırın drone'u biraz daha. Şefim F'ye basın. Sağdan bak termalde kırmızı kişileri göreceksiniz.
F'ye basın şefim.
Siz vardınız mı beyler?
Gördünüz mü şefim?
Tamam bastım aynen.
Bak oradalar.
5 kişiler bir şey
Kamerayı nasıl aşağı indiriyoruz?
5. 5 ile aşağı indiriyorsunuz. 8 ile havaya kaldırıyorsunuz.
Fazladan mermisi olan var mı? Geçelim.
lazım.
Bir iki tane.
Şefim bir kişi onlardan drone kaldırmış şefim.
Alabilirsin değil mi?
Tamam. Kaldırdıysa tamam.
Bizi görüyorlar.
Hadi.
Arkadaşlar herkes drone kaldırıyor. Çabuk seri.
Hayır kaldırmayın.
Her kaldırsın şefim.
Ben de direkt dalalım.
Şefim drone inceliyorlar ya. Bakın biz havaya kaldıralım. Havada bir toplu imha gerçekleştirelim.
Ay sen onun drone'unu patlatabilir misin?
Şefim havada görebilirsem sizinki hangisi bilmiyorum.
Ben çağırdım yanıma ya. Şey yaptım.
Tamam bir tane havada gördüm ben ama bizim oraya doğru geliyordu.
Olumlu.
Bakın şu an herkes drone çıkarsın. Bu F'ye basıp zaten termalde göreceksiniz onları. Havada adamları görün, havada durun. Ben size aynı anda patlat diyeceğim, tamam mı?
Ama şöyle adamların üstünde değil ha.
Adamların üstünde değil, uzak bak. Malikanenin birisi sağına gitsin, birisi soluna gitsin.
Nasıl patlıyoruz bunu ya?
Aynen. Sen oraya git ölecek.
İkiye basacaksın.
Sen git çatılarını doğru yukarı doğru çık ama yüksekte ol.
Ben sana söyleyeceğim. Havadan böyle görmesinler sizi.
Adamlara zarar vermeyin.
Aynen yüksekte olun. Hiç kimse görmesin.
Hadi bakalım ayarlayalım.
Dronlar hazır olun. Herkes bölgesini tamamladığında yani hazır olduğunda söylesinler. Komut vereceğim ben size.
Hazırım.
Bekleyin, ben hazır değilim.
Ben de değilim oğlum, bekle.
Şefim.
Ben de değilim, bir saniye.
Şefim adamın birinde AK var.
İleri nasıl gidiyoruz?
Şefim WASD.
5 kişi var şefim.
Şefim ben drone'u onların bahçesine indiriyorum. Ama göremeyecekleri şekilde.
Bir tane dışarıda var şu an yürüyor ama araba da olabilir, hiçbir fikrim yok.
Ben mevkimi aldım. Hazır mısınız arkadaşlar? Herkes geldi mi bu malikanenin üstüne?
Bir dakika bekle bekle.
Hazır.
Bekle.
Bu drone'u aşağı doğru nasıl indirebilirim?
Shift kası. Shift tuşuna basacaksın orada laptopunda.
Adamları öldürmeyeceğiniz yalnız.
Öldürmeyin drone'u. Bak bir sürü drone görüyorum. Havada olun. Malikanenin köşelerinde, boş köşelerine geçin. Drone'la. Herkes hazır mı arkadaşlar?
Ya benim drone
Olumlu.
Hazır.
W diyorum başka yere gidiyor. Niye öyle?
Şefim sizinki bug'a girdi.
Bozuk bozuk bazen.
Bozuldu.
Evet.
Hazır mı herkes?
Hazır.
Olumlu.
Diğerleri?
Evet.
Hazır mı?
Hazır.
3, 2, 1, 2'ye basıp patlatın. Giriyoruz arkadaşlar hadi.
Oy!
Hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Sirenler aç sirenleri.
Alo durun, yayındayım.
Yalnız çok iyi bir görsel şölen oldu.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Nerede bu? Şurası mıydı? Ha burası.
Evet şefim.
Tamam şimdi şöyle yapıyoruz. Çatılarda var. Açılalım başka çatılara çıkalım olmazsa dur.
Anlaşıldı şefim.
Etrafı tanımak için geziyorum.
Bu malikanede var mı?
Girişlerini tutayım mı şefim?
Burada var mı burada?
Burası. Burası şefim, burası zaten.
Çatıda zıplıyor. Çıkıyor.
Ateş alıyoruz.
Tamam tamam, sıksın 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 sıksın.
Bar arkasına indik.
İnelim mi?
İniyoruz arkadaşlar. M4'ler ele, M4'ler ele.
M4'üm yok.
Buradan görüş sağladım. Diğer karşı binaya geçmeye çalışıyorum.
SMG al o zaman bir şey.
Bende M4 yok.
Arkadaşlar dikkatli olun.
Dağılmayın sakın, grup halinde hareket edin. Biraz nereye gittiğimiz sapışsınlar.
Gelin. Herkes nerede? Herkes nerede şu an?
Ben yanınızdayım.
Biz şu anda binanın dağ tarafındayız.
Anlaşıldı. Oraya geliyorum şefim.
Siz neredesiniz?
Oradayım şefim. Sizin aracın arkasındaydık biz de.
Tamam. Bunu arkalı önüne alalım. Bunu aynı yönden gelmeyelim.
Ateş izni.
İzin görüşünüz varsa var arkadaşlar. Bir kişi görüşümde.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Şefim şahısları görmeye çalışıyoruz.
Ben bir dakika, sıkmayın. Sıkmayın. Arkadaşlar yapacağımız iş şöyle bir şey. Sessiz bir şekilde ilerlemek. Göstermeden. Eğile eğile hadi.
Çalılardayız şefim şu an. Gözükmüyoruz. SWAT aracın üstünden in.
Bizi görmüyorlar. Görmüyorlar.
Şefim içeri girebiliriz.
İçerideyim.
İçeri girebiliriz.
Tamam, müsaitse girin. Dikkatli olun.
Çatıdalar şefim.
Hepsi çatıda zaten mal.
Dikkatli olun. Dikkatli olun.
Ateş iznimiz var mı?
Düzenli şekilde arkadaşlar. Görüşünüz varsa ateş edin. Şefim içerideyiz. AK-47'lerle tarıyorlar.
Biz şu anda çöktük, sıçar pozisyonda <laughs> bekliyoruz.
Şefim tamamıyla duvarın arkasındayım ama bir arkadaş bana ateş etmeye çalışıyor şu an.
Görüşüm var.
Benim gözükmem imkansız. Sorun orada.
Dur, açıktan gitme, açıktan gitme.
Çok açıklama, çok açığa çıkma, açığa çıkma.
Açığa çıkmayın.
İrfan kendini göstermeden dedim sana ya. İrfan gel buraya.
Şefim evin içine girebilirim.
İçeri giriyorum.
İçerideyiz şefim.
Allah.
Mağaranın içindeyiz.
Evin içindeyiz.
Drone kaldıracağım, havada patlatacağım. İlgi çekmek için.
İçerideyiz. Üst kata çıkalım. Yürü yürü üst kata.
Çatıdakiler bana odaklandı ya.
Arda abi, Arda abi ben drone kaldırıyorum.
Tamam tamam.
Koruyor abi burayı. Çok kalabalıklar. Patlattım bir tane drone havada.
Bir şeylerin arkasındaydım.
Kimse konuşmasın.
Ağır yelekleri var çok fazla.
Kimse konuşmasın. Destek istiyor. Geliyorlar. Coverlan coverlan.
David'in yanına gidiyorum. Ana kapı girişindeyim.
Sessiz ol. Geliyorlar. Hepsi üstümüzde. İçerideyiz.
Oyalıyorum ben onları.
Destek geliyor. Destek. Adamlara destek geliyor arkadaşlar. Bir an önce almamız lazım. Anlaşıldı mı? Duyan var mı?
Müdürüm oyalıyorum ben dördünü.
Geliyorlar. Cover lan, cover lan.
Düştü biri düştü.
Cover lan, cover lan. Sığınaktan girecekler. İrfan bu tarafa bak İrfan, biz oraya bakıyoruz. Sen ön tarafa bak, buraya bak. Geç şuraya karşı İrfan.
Girişe pustum abi. Giriş çıkış kapısı var ya. Ana giriş çıkış kapısının orada pustum.
Sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun. İrfan gezinme İrfan.
Hepsi çatıda. Hepsi sol çatıda aşağı atlıyor. Hepsi aşağı atladı abi.
Tamam buraya geliyorlar, destek verin içeri doğru hafif hafif gelin hadi çabuk.
Anlaşıldı.
Berkay bizim bulunduğumuz yerden giriş var mı? Berkay bizim bulunduğumuz yerden giriş var mı?
Olumsuz. Şey olumlu olumlu. Var.
Beni gördüler.
Tamam sakin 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 sakin. Kaçırmayın kaçırmayın. Cover lan, cover lan, cover lan. Açıkta kaldın.
Düştü. İkisi de düştü.
Şefi vurdular, şefi vurdular.
Bu da düştü.
Biri daha düştü.
Arkanızdan biri girdi içeri, içerideyseniz.
Bu da düştü.
Arkanızdan biri girdi içerideyseniz.
İrfan sen ona git, ben buradayım. 3 kişi düştü. Pardon.
Gitti galiba. Şefe vurdu. Şefe bakacağım. Beni koruyun, beni koruyun.
Yani bu kadar da olmaz hacı. 5 kişiyiz. Gidin ordu toplayın yani. Bir şey diyemiyorum.